Herkese merhabalar. Programımıza hoş geldiniz. Tenceredeki sorularda bugünkü konuğum Rafet İnce. Kendisini ekranlardan da tanıyorsunuz. Çok eski bir dostum. My friend, hoş geldin. Nasılsın?
Eskimeyen dost.
Eskimeyen dost diye düzeltiyoruz hemen.
Önemli.
Nasıl gidiyor hayat Rafet Usta?
Televizyondayız. Ev televizyon, ev televizyon. Git gel, git gel. Çalışıyoruz abi, bir şey yapmıyoruz.
Pişirmeye devam.
Pişirmeye devam.
Şimdi biz bugün çok güzel sorular hazırladık Rafet Usta'ya. Ama sorularımızı
Allah aşkına beni terletmeyin ne olur, gözünü seveyim. Terletecek sorular olmasın.
gayet ortam, açık hava.
Sorular terletici olmasın. Senin çünkü soruların hep terletici oluyor. Cevap da veremiyorum sonra. <laughs>
Şimdi sorular terletecek mi yoksa serinletecek mi bilemiyoruz. Hemen sorularımız geliyor. Evet, sorularımız geldi Rafet Usta. Sana çok güzel sorular hazırladık.
Bu ne iyi de anlamadım.
Sorular bu tencerenin içerisinde.
Hı.
Buradan tek tek çekeceğiz.
Hı.
Sorularımızı bu şekilde cevaplarını alacağız senden. İlk sorumuzla başlayalım. Ben şöyle güzelce karıştırıyorum. Hadi bakalım, çek bir tanesini.
Şunu.
Korkma.
Ne bu?
Ne yazıyor?
Spor yapıyor musun? Yaparken nasıl besleniyorsun? Spor yapıyor musun?
Hadi bakalım.
Sosyal medyada görmüyor musun? Sürekli basketbol oynuyorum. Hep sürekli üçlük atıyorum. Yani her türlü atarım o üçlüğü. Spor yaparken nasıl besleniyorsun? Bol su içiyorum. Yağlı yemekler yemiyorum diyorlar hani böyle. Ben onlardan değilim. Ben ne bulursam yiyorum abi. Yediğimi de basketbol oynayarak yakıyorum.
Peki sporcu beslenmesiyle ilgili önerilerin var mı?
Neyse. Öneriler var tabii. Benim gibi lütfen Evet, benim gibi spor yapıp da yemek yemeyin efendim.
Bayağı bir diyetisyenle falan çalışıyorsun sen.
Ben çünkü önüme gelen her şeyi yiyorum. Spor yaptığım için, yaktığım için diye yiyorum ancak daha hamurdan uzak durun, undan uzak durun, şekerden uzak durun, mayalı ürünlerden uzak durun. En büyük sıkıntı şekerden uzak durun. Benim gibi hamur gırtlak yemeyin yani.
Evet, ikinci sorumuz geliyor.
Bize gastronomik bir film önerir misin? Ratatouille izlemiştim, o güzeldi. Bak onu öneririm. Orada tabii fareler kokmuş yemekler falan yediriyorlar falan.
Beğenmiştin.
Sahneleri şimdi hatırlamıyorum. 10 sene önce izlediğim film. O film güzeldi. Yani niye aşçı oldun? Seviyorum. Yani aş yapmayı seviyorum.
Kimi?
Aşk yaşıyorum onlarla.
Ha.
Yani ette sebzeyle konuşmayı seviyorum.
Kimlerle?
Onlarla kendimi buluyorum. Abi bak yemek yapmayı niye seviyorum?
Seviyorsun yemek yapmayı.
Yemek yapmak
Nerede başladın ilk yemek yap? Profesyonel olarak.
profesyonel olarak otelde, restoranlarda başladım. Bir 5 yıldızlı bir otelde yemek yapmaya başladım.
Tamam.
İlk doğradığım şey de şurada parmağımı da doğramıştım. Kırmızı lahanayla başladım. İlk yaptığım şey de zeytinyağlı taze fasulyeydi. Sonrasında doğrama işte kırmızı lahanaydı. Bıçağı fazla kaldı. Löp parmak gitti burada yani. İçinde yemek geçen bir şarkı söyler misin? Zeytinyağlı yiyemem aman, basmada fistan giyemem aman, basmada fistan giyemem aman.
Altın neydi gerisi bilmiyorum. <laughs> Öyle.
4.
Cımbız senin için neyi ifade eder? Şefliği ifade eder abi. Cımbızsız şef var mı?
Cımbızcı şef diyorlar senin için.
Benim için mi?
Evet.
Cımbız yerine maşa vardı eskiden. Maşa vardı. Şimdi maşanın modernleştirilmiş, kibarlaştırılmış halini cımbız. Neşter. Biliyorsun bu ülkede cımbız neşter işini başlatan kişilerdeniz. Şimdi o tabii modern neşterde o Almanya olimpiyat zamanları falan neşterlerle çalışıyorduk. Baktı neşter işi tuttu, millet cımbıza mımbıza döndü.
Cımbıza döndü.
Senin için manevi değeri olan bir şeyden bahseder misin? Aile kavramı. Aile kavramı benim için çok önemlidir.
Ne ifade ediyor?
Çocuklar, çocuklarım, ailem, yuvam, evim. Oraya gittiğim zaman mutlu muyum, huzurlu muyum? Ben mutluyum, insanlar mutlu mu, huzurlu mu?
Hı hı.
Herkes evinde kolay kolay mutlu olan insanlar değil. Gerçi ben mutluyum da yerine göre de ben ayarım kaçıyor. Ama ben en çok önem verdiğim aile kavramı, aile değerleri benim için önemli.
Çünkü ailedeki huzur, hayattaki huzur mu?
Tabii işe de yansıyor bu. Evdeki huzursuzluğu işe yansıtırsan problem. O yüzden pozitif olmak ya.
Peki çocuklar, sen evde yemek yapıyorsun bazen.
Evet.
İlla ki hoşuna gidiyordur çocukların. Söylüyorlar mı? Babam ellerine sağlık, teşekkür ederiz, çok güzel oldu.
Yok, bizimkinler genellikle yer. Beğendiniz mi derim. İdare eder falan filan derler. Bize bu tekerlemeyi okur musun? Bu çorbayı nanelemeli de mi yemek? Bu ne oğlum? Bu çorbayı nanelemeli de mi yemeli? Nane lememeli de mi yemeli? Nane lememeli de mi? Bu ne lan?
Olmadı abi, bir daha.
Bu çorbayı nanelemeli de mi yemeli? Nane leme memeli. Oğlum bu nasıl bir tekerleme? Nanelemeli de mi? Nanelemeli de mi yemeli?
Tek seferde lütfen.
Bu çorbayı nanemeli de mi yemeli? <laughs> Ya bu ne be? İnsanlara niye bağırıp duruyorsun? İnsanlara niye? İnsanlar ya durup dururken kimse kimseye bağırır mı?
Senin için öyle diyorlar. Bağırdı diyorlar.
Ben bağırırım abi. Ben hırslı, dakikayla yarışan bir adamım.
Durup dururken de bağırıyor musun? Videolar var elimizde.
Nerede göster?
Birazdan göstereceğim.
Vallahi göster.
Evet göstereceğim.
Durup dururken ben bir Allah'ın kuluna bağırmam abi.
Birazdan göstereceğim.
Eğer bir adama oğlum bak bu böyle oluyor, bunu böyle yap. Bu adam bunu böyle değil de bunu böyle yapıyorsa oğlum bunu böyle yapma bak bunu böyle yap.
İlerleyen dakikalarda göstereceğim.
3, 4'te ben bırak bağırmayı adamın ümüğünü sıkasım geliyor. Çocuğun sıkasım geliyor adamın yani.
Şiddet yanlısı bir insan mısın?
Şiddet var. Mutfakta şiddetsiz yer yok ki mutfakta. Dengesizlerin olduğu yer yani mutfak.
Bunun için psikolojik destek alıyor musunuz?
Akıllını. Abi. Yok. Genellikle psikologlara gidiyorum, onlar git diyorsun kafayı yemişim diyor yani.
Öyle öyle ama mutfakta akıllının ne işi var abi mutfakta? Bak akıllı adam sabah saat 8'de evden çıkar, akşam saat 5'te evine gelir, yemeğini yer, yer içer, yatar kalkar. Aşçıların ne bayramı var, ne sevgilisi var, ne sosyalliği var, ne ailesi var, ne bayramı var, ne seyranı var. Delilerin olduğu bir yer. Yani deli adamların olduğu bir yer mutfak. Ama deli olmadan da iyi şef olunmaz.
Mutfakta bağırmak, asabi olmak iyi bir şef olduğu anlamına gelir mi?
Yok. Şimdi Gordon Ramsay de dünyanın sayılı şeflerinden bir tek, en iyi ilk üçte bir adam. Adamın ağzına düşmüyor. Ama adam dünyanın en iyi şeflerinden bir tanesi. Kimisine göre iyi, kimisine göre kötü. Benim şöyle bir tezim var. Bana sen dünyanın en kötü aşçısı diyebilirler. Ben kızmam. İyi bir şef olduğumu ben kendim bildiğim için kimin benim için ne dediği çok da umurumda bile değil. Vallahi umurumda değil. Zaman eskiden takıyordum. Şimdi Eyüp Kemal Sevinç de eskimeyen dost dedim ya. O şey gibidir. Tavşan gibi. Sessiz, sakin, kafayı kaldırır bakar, işine bakar abi. Çok takarsan sıyırıyorsun, dengesiz oluyorsun. O yüzden ben kendimi bildiğim için kimin ne dediği vallahi umurumda değil. Evet ben de dengesizim, deliyim ama iyi bir şefim. Kendimden eminsem hiç sıkıntı yok. Siz de kendinizden emin olun. İçinde yemek geçen bir atasözü. Bana ait atasözü mü yoksa normal bir atasözü mü?
Sen daha henüz ata olmadın.
Benim ata olmadım tabii de ya. İçinde atasözü olan bir yemek sözü. Abi buldum. Aşa katarsan aşk olur sana aş. Aşa katmazsan aşk olmaz sana aş. Sevgimi kattım diye sevgi katmak, onu severek yapmak, ona gönül bağlılığını kattığını anlatırsan sevgiyle pişirdiğini ifade ediyor.
Hı hı.
Hani annemiz askerden gelirse annemiz bize bir aşkla yemek yapar.
Hı hı.
O yemeğin tadını hiçbir yerde bulamazsın. Veya işte hep anne yemeği deriz ya, işte anneler evlatlarına, torunlarına yapmış olduğu o yemeği keyfi kederi yapmaz. Bir aşkla, bir sevgiyle yapar. Biz televizyonda orada burada yemek yapıyoruz, eğleniyoruz ama annelerimizin yaptığı yemeği hayatta kimse yapamaz.
Hiçbir yerde yememişsin diyor.
Yiyemeyiz yani.
Yiyemez.
Anne yemeği çünkü sana sevgiyle, aşkla yapıyor. O yüzden aşkla yapılan aşların hepsi güzeldir. Dün akşam ne yedim? Dün akşam ne yedim? Parmesanlı spagetti yedim. Fırında patatesli köfte yedim. Kale otlu Sezar salatası yapmıştım. Ben de sana iki tane soru sorsam olur mu?
Yok, sen soramazsın.
Niye ben soramıyorum?
Programımızın sonunda sana bir şey göstermek istiyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Ben niye soramıyorum sana?
Programımızın formatı öyle. Şimdi Rafet Usta ile ilgili bazı görüntüler geldi elimize.
Tamam.
Ben onu izlettirmek istiyorum.
Evet. Şimdi gel de sinirlenme, gel. Evet.
Çok komik ama.
Arkamdan böyle bir şey düşsün, ses falan, aşırı ağır tepki veriyorum böyle.
Bizde biliyorsun mutfak şakaları vardır. Gastronom küvet atarlar ya.
Evet.
Rafet Ustamızın kitabını hediye edeceğiz. Özel bir çekiliş düzenleyeceğiz. Bununla ilgili de şartları duyurumuzdan okuyabilirsiniz.
Gourmet and Styling sayfasını mutlaka takip edin. Lütfen, lütfen ama abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.
Efendim, Gourmet Styling kanalımızda güzel bir sohbeti gerçekleştirdik. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.